Arkadaşlar şöyle ileri adım geri. Bir adım geri, bir adım geri. Onlar bugün bir göz. ile birlikte balık tarabiyede köfesinde olduğu söylendi. Şimdi buradaki komşularımız özellikle garipçe balıkçılarıyla bir yerde de bir akrabalık oluştu. Onlarla beraber olalım. ve bir onlarla birlikte o heyecanı paylaşalım istedik. O heyecanı paylaştık ve kendilerine bu noktada başarılar Ama ben tabii vatandaşlarıma da özellikle alıp yeme noktasındaki bu kültürü tavsiye etmeye çalışıyorum. Alıyor az diyoruz. Kendilerini de Soğuk, balık az geliyor, az getiriyor. diyorlar. Aslında biz de diyorlar, balık fiyatları düşük ama halde bu fiyatların arttığını da söylüyorlar. Da özellikle böylece onların dilinden öğrenmiş oldum Ve bazı sorunlarını da kendi elinden dinledim, onu da hükümetimizle